Bir Ayşegül ölür. Bin tane Elif, bin tane Fatma çıkar gelir. Bilin ki bu vatanın sahibi siz değilsiniz. Anadolu'nun evlatlarıdır. Onlar da her yerdedir. Değil mi Cambaz?
Eyvallah reisim.
Oha ne oluyor ya?
Atın silahlarınızı, atın! Az önce olanları gördünüz mü?
Lan! Oğlum! Cambaz reisin adamı çıktı lan.
Yani Cambaz bizim tarafta.
Allah Allah.
Allah'ım sana şükürler olsun. Cambaz bizim tarafta.
Cambaz bu ne rezillik?
Ne rezilliği Neşet? Demin soruyordunuz ya. Emrinde çalışanları söyle diye. İşte birini söyledim.
Abi, bu reis büyük adam filan değil. Başka türlü bir şey bu. Bu kurban olduğum insansa biz neyiz be abi?
Sus konuşma! Vururum şimdi! Lan oğlum size ne oluyor? Sen niye tribe girdin lan? Niye panik yapıyorsunuz lan?
Bak sen şu kaderin cilvesine. Şehnaz Hanım.
Dedim sana Neşet. Yok zanneder aklı gözüne inmiş zavallılar. Ama Cenab-ı Allah hep vardır. Nasıl tecelli eder bilinmez ama her işte bir hikmeti vardır.